Selam arkadaşım, hoş geldin yeni videoma. Gördüğün gibi yine dışarılardayız. Efsane bir hava var. İnanın petekleri falan hepsini kapattık. O derece yani bildiğiniz bahar havası yaşıyoruz. İçinizde de baharlarda olsun. Evet arkadaşım, kendini böyle sıkıntılı süreçte hisseden arkadaşım, tek değilsin, yanındayım. İnan senin için şu videoları çekiyorum. Senle birlikte o anksiyeteyi ben de yaşıyorum. Panik atakları ben de yaşıyorum. <laughs> Hani böyle sana bilmiş bilmiş konuşup da video çekiyorum ya. Yani kendimi mi dinliyorum, gözlemliyorum. Sabah kalktık, gerçekten bismillah full anksiyete böyle. Yataktan kalkma isteği yok. Cebelleşiyorsun, yine kalkamıyorsun yataktan. O misal uyandık, güne başladık. Gördüğünüz gibi çayımız da geldi, ikramımız. Şimdi arkadaşım hem seninle sohbet edip kendim de <laughs> şarj olmak istiyorum. Yaşadığımız hal ne halse, anksiyete, panik atak, depresyon, yani hepsinin tabanında duygu, sıkıntı duygusu. Bunun bilincinde olacaksın. Bak ben bunun bilincine çok yıllar sonra hani sahip oldum. Ve beni çok yıprattı. Türkiye'de gezmediğim doktor kalmadı. Ee, en son geçen yıl hipnoz seansı almıştım. Bir tane e, psikoterapistten, yurt dışından online almıştım. Psikiyatriye kesinlikle bulaşma arkadaşım. Yaşadığın hal sadece duygu. Hani sıkıntı duygusu ve sen bunu çok abarttığın için e, sende çok yoğunlaşıyor. Ha ben de mesela çok abartmış olsam ne, de, ne dedim mesela? Kalktım bismillah böyle aşırı anksiyeteyle. Hani e, kalkmak istemiyorsun o yataktan, o misal. Güne öyle bir e, negatif enerjiyle başladık ama e, şükür e, evladımla mesela güzel kahvaltımızı yap. Önce kahvemizi içtik. E, sonra kahvaltımızı yaptık. Ben dışarıya çıktım. O da mesela depresif bir dönemde. Oğlum on sekiz yaşında. Yani lise üçte panik ataktan okulu bıraktı. Eğitime ara verdi diyelim, okulu bıraktı demeyelim. Ee, evladım her şekilde eğitimine devam eder. Önemli olan onun ruh sağlığı, beden sağlığı. Yani gerçekten eğitim her şekilde devam edilebiliyor. Ben mesela sana en küçük örnek. Oğlum benim üniversite okumamı istemişti. Anneciğim dedi, okur musun? Ben on yedi yıl sonra lise iki terkti. Ben lise ikiden çocuk gelişimi okudum. Üniversite sınavına girdim ve dört yıllık sosyal hizmetleri kazandım. İlk iki yılını okuduktan sonra O K B oluştu bende, temizlik takıntısı. Sonra okulu dondurdum, yani üniversiteyi dondurdum, devam edemedim. O da benim evladımsa bir şekilde eğitimine devam eder. Gerçekten dediğim gibi eğitime her şekilde devam edilebiliyor. Örnek A. <laughs> Evet arkadaşım, e, yani benim oğlum da mesela algılayamıyor. Neden? E, korkudan korkuyor. Senin de yaptığın gibi, benim de yıllarca yaptığım gibi. Çayımdan alayım bir yudum.
Panik atak nedir? Hani bir duygu hali ya, aniden gelişen bir korku, hani sebepsiz geldiği için o korku. E, korkudan korkuyor ve devam ediyor. Hani o sıkıntıyı, e, nasıl desem, o her sıkıntı mesela her insana gelebiliyor. Mesela bazı insanlar o sıkıntıyı hiç önemsemiyor. Çünkü gamsız, tasasız, böyle umursuz bir insan. Ama bizim gibi böyle evhamlı, panik insanlar o sıkıntı neden geldi, niye geldi, gelmemeliydi, türettikçe türettikçe ve çoğalıyor bu bizde. E, ne oluyor? Gitmiyor bir şekilde yani. E, hani o gamsız insanın yaşadığı sıkıntıyla hani devamlı böyle evhamlı panik içerisinde olan e, aynı sıkıntı, dozu aynı ama işte öbür gamsız insana o kadar zarar vermiyor. Anlatabiliyor muyum? Aslında sorun bizde. Hani çok evhamlı olmamız, çok alıngan, çok kırılgan insanlarda böyle hani e, daha çok psikolojik e, sorunlar meydana geliyor. Öyle arkadaşlar, benden sana bir abla, bir arkadaş tavsiyesi. Kesinlikle hiçbir şeyi kendine dert etme. Yani seni biri kırıyorsa mesela cevabını ver, içine atma, olur mu? Hani ben yıllarca mesela o hata yaptım, ona sus, buna sus, ona içine at, buna konuşma. E, sonrasında ne oldu mesela? O K B bende oluştu ve benim canım yandı. Hani kimsenin ruhu duymadı, anlatabiliyor muyum? Yani sana da bir tavsiyem mesela, seni üzen, kıran kimse hayatında en yakının da olsa kesinlikle sessiz kalma arkadaşım. İçine atma yani, dillendir, dışa vur. Panik atak, anksiyete ve depresyon hepsini yaşadım. Yani e, kırk yaşından sonra depresyon öyle böyle bir depresyon değil. Yani nasıl desem, yemek yiyemiyorsun, dışarı çıkmıyorsun. Kalktığında sabah insan kalktığında hani akşam olsa da geri yatsam düşüncesi oluşur mu? Daha gözünü açmışsın. Öyle günlerden bu hale geldim. Ve iki kere yaşadım o depresyonu. Depresyonu yaşamamdaki sebep de ne biliyor musun arkadaşım? O K B yüzünden ben yıllarca kızıma bağımlı yaşadım ve hiçbir şekilde temizlik hastasıydım. Temizlik yapamıyordum. Yani kızım üniversiteye gittikten sonra ne yapacağım? Hani ben tek başına nasıl idare edebileceğim düşüncesi beni depresyona soktu. Her videomda belirtirim, yine kısaca es geçeyim. Böyle en yakın şehire psikiyatriste gittim. İlaç kullandım depresyondan. Fayda etti mi? Tabii ki etmedi. Yani duyguya ilaç ne fayda eder arkadaşım? Onun için kesinlikle her videomda gerçekten söylerim, psikiyatriye bulaşmayın. Hem paranı alır, hem sana hasta teşhisi konur ve seni yıllarca hasta konumuna sokaraktan sana hayatı eziyet eder.
Ee, sen Psikolog İzzet Güllü var YouTube'da. O bir doktor olaraktan e, YouTube kanalı açmış, videoları var. Ben de yaşayan biri olaraktan sizlere şu videoları çekiyorum, yüklüyorum. Zaten Dilek İren yazdığınızda panik atak çıkıyor direkt. Ben on sekiz yıldır panik atak yaşayan biri olaraktan e, sizle hani sohbet içerisindeyim. Dediğim gibi hani on sekiz yıl sürdü ve şu an iyiyim elhamdülillah. Nasıl? Algımı değiştirdim. İzzet Güllü hocam da diyor ya hani algıyla uğraş, olguyla değil. Biz hep olguyla uğraştık, algıyı bıraktık. Algını değiştirmediğin sürece anksiyete, depresyon ve panik atak, bunlara yaşamaya böyle mahkumsun. Bunu unutma. Ee, algın değişecek. Onun sadece sıkıntı duygusu. Hani mutluluğu sorgulamadığın gibi sıkıntı geldiğinde de sorgulamayacaksın. Tek yapacağın şey bu. Çayımdan alayım. Evet arkadaşım. Algı. Algı, algı. Sana diyelim ki panik atak geliyor. Ya o panik atak. Of. <laughs> Allah düşman başına. Yani böyle nasıl biliyor musun? Kıpır kıpır ediyor seni böyle fıkır fıkır alttan yukarı geliyor. Oh. Ben onu yılana çok benzetirim. Yılan gibi böyle sinsi sinsi gelir sana, tamam mı? Eğer sen onun sıkıntı duygusu olduğunu bilirsen o yılan sana hiçbir şey yapamaz. Hani bakar, seni korkutur ve gider. Eğer sen onun sıkıntı duygusu olduğunu algılamazsan o yılan seni sokar. Zehrini akıtır, sana atağın en büyüğünü yaşatır. Vay, ne güzel örneklendirme verdim ben. Ben de bir videonun içerisinde oldu bu. Anladın mı arkadaşım? Bak şimdi. Ben bu örneklendirmeyi hiç vermemiştim. Hani bu yılana benzetiyorum demiştim ya. E sen onun sıkıntı duygusunu bilirsen mesela. Hep bunu diyorum ya sana, sıkıntı duygusu diyorum arkadaşım. Yaşadığın panik atakta, anksiyetede, depresyonda bunların hepsi sıkıntı duygusu. Sen o panik atak ilk geldiği hissiyatta, oya ben bir şey çözümlemişim. O hissiyatta sen onun hani sıkıntı duygusu olduğunu algılarsan, algın değişirse o yılan sana ne yapabilir? Bak bir düşün. Sadece seni korkutur. Eğer sen o algıyı değiştirmediğin sürece o yılan seni devamlı sokacak, zehrini akıtacak ve panik atak. Yani çok kötü. Gerçekten çok kötü. Ben bu panik atağı yıllarca yaşadım. Çok yaşadım. Çok canım yandı. Çok kendime eziyet ettim. Sen de eziyet etme diyerekten senin yanındayım. Ben hani çok kötü anımda bile sana iyi gelmek için çabalıyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşım? Yani sen gerçekten mesela çok değerlisin. Ben de çok değerliyim. Yani e, bir de şunu söyleyeyim sana arkadaşım. Ben hep böyle aileme bağımlı olarak yaşadım. Ne zaman ki kırk yaşına geldikten sonra daha mesela güçlü oldum.
Anlatabiliyor muyum? Yani daha böyle e, tırsak, korkak, duygusal, e, alıngan, kırılgan bir insandım. Ama böyle e, psikolojik sorunlar, hani canın yanıyor ya. Canın yandıkça e, acı insanı güçlendiriyor. Bu bir gerçek. Canın yandıkça güçleniyorsun. Bunu unutma. Ben şimdi mesela tam tersi. Yani ben mesela yirmili yaşlarda olmuş olsam, yirmili yaşlara dönsem, hayatta o eziyeti, yirmili yaşlardaki eziyeti kendime şu anda yaşatmam. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey umursamam. Kimsenin bana eziyet etmesine izin vermem. Zaten tabanda yaşanmışlıklar senin panik atak yaşamana sebep oluyor. Anksiyete yaşamana sebep oluyor. O K B, depresyon, bunların hepsi taban. Yani yaşanmışlıklar zaten bunların tek sebebi. Atakların sebebi, e, anksiyetelerin. Anlatabiliyor muyum arkadaşım? Ve benim sana küçük bir tavsiyem, bir arkadaş tavsiyesi. Kimsenin seni üzmesine, kırmasına izin verme. Bu eşin de olsa, anne baban, kardeşin de olsa. Anlatabiliyor muyum? Varsa bir sorunun anında söyle, içine atma. Kimsenin seni üzmesine izin verme arkadaşım, olur mu? Benden yine bu kadar olsun. Çok uzatmayayım. Bugün sanki ilk defa video çekiyormuşum gibi. Ya olmadı. Kısa bir video olacak muhtemelen. Kendine çok iyi bak. Hele de şu ruh sağlığın var ya arkadaşım, burası. Buraya daha iyi bak, olur mu? Kendine çok çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Ben seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.